Aziz Atan,
Aziz Bey, hangi takımın taraftarısınız?
Fenerbahçe.
Peki Fenerbahçe'nin bu sezon favori olarak görüyor musunuz?
Şu andaki transferler eski kadroya göre şu anda iyidir. Yani iyi bir durumdayız. Ben hani bu sene inanarak yani iyi bir şey olacağı düşünüyoruz yani biz taraftar olarak. Ama bilmiyorum işte bir transferimiz de iyidir yani şu an durumda. Bakalım artık diğer takımlar da hani iyi transferler de yaptılar onlar da. Bu sene iyi geçecek işte. Takımımıza güveniyoruz. Başkanımıza, yönetimimize iyi transferler yaptı. İnşallah başarılı oluruz bu sene.
İnşallah transferin en hızlı takımı Fenerbahçe olarak görülüyor. Peki bu transferlerde kadroda en sivrilen oyuncuyu kim görüyorsunuz yeni transferlerde?
Yeni transfer Samatta diyorum. Valencia. Onlar iyi. Diğerleri de iyi de ama onlar biraz daha önde gibi görünüyor şu anda. Diğerler de hani yeni gelen diğerler de iyidir işte. Hani bakalım nasıl olacak bu sene.
Peki geçtiğimiz 3 hafta içerisinde Fenerbahçe'de bir ışık görüyoruz mu?
Işık pek göremedim açıkçası.
Fenerbahçe şampiyonlukta favori olarak gözüküyor. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak sizin düşünceniz, Fenerbahçe değilse hangi takım favori?
Fenerbahçe değilse Galatasaray. İyi gidiyor, iyi transferler yaptı.
Fenerbahçe fanatikliği ne kadar?
Fenerbahçe fanatikliği çok yüksek yani. Bayağı yüksek.
Üst seviyelerde.
Evet, üst seviyelerde yani fanatiyim. Çok seviyoruz Fenerbahçe'yi.
Peki o zaman şöyle bir soru sorsam. Fenerbahçe'nin bu sene itibariyle yapmış olduğu transferleri nasıl değerlendiriyorsun?
Bu seneki transferlerimiz iyi. Defans, sağ bek, sol bek yönünde iyi ama bence forvet olarak pek iyi değil yani. Mesela gol olarak iyi değiliz bence. Valencia pek yeterli değil ya bence bu konuda. Yani zaten adam yaşlanmış yani bir de kariyerinde yani pek bir şeyleri yok zaten. Gol olsun, şey olsun yani asist olsun. Bilmiyorum yani ama stoperlerimiz falan bayağı iyi yani. Bayağı kuvvetli.
Defans olarak sağlam görüyorsunuz kadroyu.
Sağlamamız yani. Mesela bence pek gol falan yemeyiz yani gibi. Bu sene inşallah.
Geçtiğimiz 3 haftaya baktığımız zaman evet golde herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Yani defans anlamında bir sıkıntı yaşamıyor. Ama hücum hattı bir sıkıntı yaşayacağını düşünüyorsunuz.
Hücum hattı sıkıntı işte Perotti de galiba bize gelecekmiş. O da şey yaparsa daha iyi olur yani gelirse.
Peki gelen transferlerde en sivrilen oyuncu hangisi? Göze batan.
Lemos bence. Lemos çok iyi yani. Bayağı iyi.
Stoperliği çok iyi yani. Üst düzey adam o yüzden. Bayağı da yani seviyoruz.
Peki Fenerbahçe bu sezon ligi kaçıncı sırada bitirir?
Birinci yani tabii ki de.
Favori şampiyonuz.
Şampiyon olur yani bence bu sene.
Diğer takımlara şans veriyor musunuz?
Diğer takımlara şans pek yok ya.
Peki Fenerbahçe öncülüğünde geriden gelen takım, bir adım arkada olan takım hangi takım?
İkinci Trabzon gibi bence. Bence yani. Üçüncü de Beşiktaş olur. Öyle yani.
Fenerbahçe ön elemeyle gitme durumu oluşursa, bu durumda yine gidememe durumu olursa ne düşünürsünüz?
Ya valla üzülürüz yani ya. Çünkü kaç senedir yani Şampiyon Ligi'ne falan şey yapamıyoruz yani. Maalesef ama bence gitsek yani büyük başarılar falan şey yaparız yani bence. Kurarız.
O uzun yılların vermiş olduğu bir hırsla
Doğru. Uzun yılların vermiş olduğu bir hırsla yani çeyrek finallere veya finallere yükseleceğimizi düşünüyorum.
Ali Koç'un şu anki vizyonunu sağlam buluyor musunuz? Son olarak bu soruyu sorayım. Röportajımızı burada bitirelim.
Ali Koç'un vizyonu çok sağlam. İlk geldiğinde böyle biraz yumuşaktı böyle şeylere falan karşı. Ama sonradan böyle yumuşamaması gerektiğini şey yaptı yani fark etti. Bence şu anda iyi ya. Daha iyi. Mesela böyle biraz böyle sert yani hafiften öyle yani.
Peki şampiyon kim diyoruz?
Fenerbahçe diyoruz.
Bir daha soralım.
Fenerbahçe diyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.